Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi andız pekmezimizi kaynatıyoruz ve dıganda koyulaşması için 7 saattir bu ateş yanıyor. 7 saat sonra bak özüne yavaş yavaş geliyor. Size göstereyim. Ay maşallah. Kan kırmızı arkadaşlar. Renge bak renge. Öf öf öf. Çok faydalı olduğunu söylüyorlar. O yüzden biz de yaptık. Bu tatlı niyetine değil, ilaç niyetine içeceksiniz arkadaşlar. Bu güzelliği artık yaptık. İnşallah şifa olur. İlk deneyimiz ama güzel oldu. Tadı falan gerçekten şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim şu tabakta. Şöyle göstereyim arkadaşlar tabakta. Mesela şöyle yapıyoruz. Aha. Şöyle koyduk. Şöyle tabağa. Bak arkadaşlar, bu da şunun güzelliğine bir bak. Kıpkırmızı tavşan kanı gibi çıktı. Gerçek içinde herhangi bir katkı maddesi yok. Sade dağda andızların meyvesinden yapılan bir şurup haline geldi. Tatlı. Sizler için şöyle bir tadına bakacağım. İnanır mısınız var ya, çok nefis bir tadı var. Aroması da güzel. Yani şifa niyetine inşallah yaptık, deneyeceğiz. İnşallah şifa olur herkese. Andız pekmezini bu çevrede ilk defa yapıyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Bereketli olsun diyelim arkadaşlar.